Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Call of Duty Black Ops Cold War oyununa kaldığımız yerden devam edeceğiz. Eğer bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız videolara beğeni ve yorum bırakıp kanala abone olabilirsiniz. Şimdiden desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi eğlenceler, keyifli seyirler.
We need to know what Perseus is planning for that nuke. Park, anything else in that printout Bell and Woods pulled from the base?
There's mention of an excavation taking place in the Ural Mountains, Yamantau. Our insider within the K G B confirmed an active operation.
Yamantau? I thought Hudson and Weaver buried that place years ago.
We did.
Perseus wants to salvage the old mainframe.
Dragovich and Steiner must have left some good shit behind.
Steiner. Send me and Woods.
You're too close to this, Mason. We can afford zero fuck-ups.
Bullshit. You know there's no one better for the job.
It's my call. I want Mason and Woods on this. Find that mainframe before Perseus does.
I'll contact our K G B insider, Belikov. He'll offer logistical support. Hell, Belikov may want to fly the chopper himself.
Whatever Perseus wants at Yamantau, I want it more.
The first building is just over that ridge.
Thanks, Dimitri. We'll radio when we found the mainframe.
Woods, you know what the K G B does to double agents. Yep? Da. If they win this season, it's almost worth facing the firing squad. Eh, I've only one hour of fuel, so after that, you find yourself a new ride.
Come on, let's get moving, Mason.
Şimdi şöyle bir dipnot geçeceğim. Altyazılardan anlayıp anlamadığınızı bilmediğim için özet geçeceğim. Hudson ve Black zamanında Sovyetler Birliği için bir B planı yapmış. Yani her yere yayılırsa Sovyetler diye Avrupa'da belli e, şehirlerin altına işte bombalar yerde, yerleştirmiş ve sadece insanları öldürmesi için e, bu bombalar yerleştirilmiş. İşte binalara zarar ver, verilmemesi öncelikliymiş falan filan. Perseus da bu operasyonu öğrenmiş bir şekilde, bu e, Yeşil Işık operasyonunu ve Avrupa'nın altındaki şehirler, yani Berlin'deki bombayı patlatma planı yapmış. Böylece suçu Amerika'ya atabilir diye, hani Amerika'yı suçlu gösterip, zaten hani suç aslında <laughs> düşündüğünüzde. Fakat hani onlar için taktiksel bir hamle. Soğuk Savaş'tan dolayı böyle bir hazırlık yapmışlar. Perseus'un amacı da işte belki de bir aralarında savaş, yani soğuk savaş değil artık sıcak savaşa çevirmek, bu durumu kendi lehine kullanmak aslında. Ortalığı kızıştırmak istiyor yani anladığım kadarıyla. O yüzden şimdi Yamantao'dayız. Perseus burada bir şey arıyormuş. Onun ne aradığını ondan önce öğrenip bizim bulmamız gerekiyormuş. Ee, o yüzden e, Woods'la harekete geçtik. Şu an Alex'i oynuyoruz. Alex e, Mason'ı.
Caviar fool you. Dmitri's kosher enough. He knows where all the bodies are buried. Hell, he buried half.
Hop kayalım abi. Elimizde de keskin nişancı tüfeği var. Hop üstüne atladık adamın. <laughs> Şöyle yakın mesafe silahını alalım. Ne olur ne olmaz. Tabancamızı alalım.
Heads up. Scouts on the ridgeline. We should drop them now before we get any closer.
Tamam, bunun susturucusu vardır umarım.
Good kill.
Bir de bunu indirdim. Tamam.
Let's keep moving.
Sen kimi öldürdün acaba? Öyle taradın. Bütün işi ben yaptım. Şunun şarjörünü değiştirelim.
You take one, I'll get the other.
Sağdakini görebiliyorken alayım.
Good kill.
Nasıl nasıl öldürdün acaba onu koşarak?
Dice.
<laughs> Tarayarak koştu.
It's good enough the Reds. You go first.
Zipline mi yapacağız? Yapalım abi.
Not gonna visit.
Aa, tarıyor lan silah.
The old SATCOM building. Still standing after all these years.
He, seri tetik şeyi var. Tetiği var yani. Seri. Onu ayarlayabiliyor muyuz peki? Sürekli seri mi ateş ediyoruz?
They got snipers. Don't let them
Galiba ayarlayamıyoruz.
stay low. Keep out of sight.
Keskin nişancıları var diyor. Gözükme diyor onlara. Bunu indirsem olmaz mı?
Clean kill.
Temiz öldürdük. Bunu da indirebiliriz bence. Yalnız odak yapınca zaman yavaşlıyor sanırım. Daha fazla görüyor muyum? Görüyorum.
Tango down.
İndirdik abi hedefi. Aha, biri daha var.
We're clear.
Ölmedi mi o? Öldü. Zipline'ı kullan abi.
We're in the clear. Damn, look at this place.
Buraya daha önce gelmiştik bir önceki önceki oyunlarda, daha doğrusu bir öncekinde değil. Hatırlayanlarınız vardır. Değil mi? Orası burası. Delil buldum abi. Kaset.
You hear that? They're prepping the main action.
Bu nasıl bir silah?
Dig Site seven. We better move.
Bunun susturucusu var galiba değil mi? Aynen var. O yüzden bununla devam edelim.
A long way down.
Ugh, Soviet engineering at its worst.
<laughs> Allah. Oğlum yüksek olduğunu söylemeseydin keşke. Buradan bir yerden kaçmıştık galiba biz. Keskin nişancıyı alalım. Üf. Üf. Oğlum çok iyi ya.
That's the Doomsday Bunker. We're getting close to the mainframe room. We'll cross on that cable. Red's on the helipad. Better take him out before he close.
Birini indirdik. Diğeri de indi. Başka var mı? Tepede varmış. Allah. Kaç kaç kaç.
Last time.
Why change it up now?
Başka var mı? Yok galiba. Şarjör değiş. Bence yok. Gidelim. Allah. Bu senaryo gereği değil mi? Aynen.
Mason, what's your status?
Lost.
Bıçak var elimde.
You're going.
İkisini de mi kaybettim?
I see a tunnel down here. You'll have to find another way inside.
Karakterimiz bu sefer konuşuyor. Mason olduğu için herhalde.
Woods. Great.
Evet, iletişimimiz koptu abi Woods'la.
Buradan gideceğiz diye düşünüyorum.
Damn, it's cold in here.
Hmm, soğukmuş.
Huh.
İncele.
Bolt.
Arbalet mi? Arbalet kullanmış mıydık biz? Sanki kullandık. Atlayıcı arbalet vardı değil mi? Normal arbalet vardı. Anılarımız canlanıyor. Biri var orada ileride.
Это место было заброшено после схода лавины. Но я слышал, что при раскопках были найдены тела с пулевыми ранениями.
Allah.
Ты что, хочешь сказать, что наше начальство скрыло вражескую атаку на советской земле?
Лавины не стреляют в людей.
Я в любом случае, нам пора идти.
Ты что, боишься привидений?
Я боюсь заблудиться и замерзнуть нас.
Здесь тихо.
Buradan gidelim.
Твой идиот.
Aha.
Давай
Ok buldum. İndireyim mi onları? Pompalıymış. Bunlarda ne var? M P beş var. Bence M P beş daha iyi. Şey nerede? Yayı bıraktık mı? Niye bıraktık yayı? İkisini bir alamıyor muyuz abi? Ha, alabiliyoruz, tamam. Tamam, ha, bıçağı bıraktık. Tamam, bıçağı bırakalım, sıkıntı değil. Bununla gizli takılırız. Diğeriyle sesli. Yani bunun scope'u var. Bunu kullanabiliriz abi.
Şarjör değiş.
Mason, do you read me? Mason, do you read me?
Duyuyorum, duyuyorum.
You gotta be close.
Tamam, bunun mermisi daha iyi. Daha çok yani. Ha, yerden de buluyoruz daha. Çok iyi. Tamam, burası temiz gibi.
Wonder what
Ha, anahtar buldum. Neyi açıyor acaba dedik. Burada bir şey açabiliyor mu? Yok galiba bir şey burada. Burada bir şey var mı? Burada bir şeyler var mı toplayabileceğimiz? Yok galiba. Şurayı mı açabiliyoruz acaba? Bir şey yok galiba.
Over here.
Heh, bu geldi.
With the ruckus you made, I'm surprised the entire Soviet Union ain't up our ass.
<laughs> Peşime taktım hepsini.
You've been busy.
That he paid me for. In here, Chief.
Ne yapacağım? İnceleyeceğiz abi. Kamera galiba bu.
You see any dig sites?
Kazı alanı görüyor musun diyor.
If I'm reading this map right, swing a few degrees to your left, more north.
More north. Kuzeye diyor. Şurada bir yerde mi?
You ask me, they're here for more than just the mainframe. There.
Şurada bir yerde mi?
Bingo.
That crane matches the dig site on this map. That's where we need to go.
Hmm, şu vincin olduğu yere gitmemiz gerekiyormuş. Tamam. Çıkalım abi buradan.
There's a big crane on the west side of the base. Have your winch ready.
Excuse me? My, my winch?
Sorry, you're breaking up.
Aşağı ineceğiz.
They got a crane, we got a chopper.
Onların vinci, bizim de helikopterimiz var.
Dimitri, we're pinned down. That chopper loaded?
Copy that, Woods.
Reload!
Like your fourth of July, huh? You're welcome.
Şu taraftan gidelim. Daha korunaklı gözüküyor.
Mason, we gotta get down there now.
Aşağıya mı? Gözükmüyor. Şarjör değiş. Çok kalabalık ya.
Keep moving.
Desteğe gel ya, aynen. Ben sağdan gideyim.
Watch the rooftop.
Ha, yukarıda varmış.
Give me some cover. Turret, twelve o'clock. Nice work.
Atamadım. Ne oldu?
We're being...
Woods'a geldi galiba.
You motherfucker.
Süremiz yok değil mi? Seni mi koruyayım oğlum? Önden ben gidiyorum ya. Cephane al abi. Bir daha alamıyoruz mu? Tamam. Atla abi. Helikopter geldi yardımımıza, çok iyi.
What? I'm inside.
Allah.
Are you ready?
Az kalsın uçuyorduk he.
Go, Mason!
Çok hızlı kaydık lan. Aşağıya mı inmemiz lazım? Bu ne? He, şeyi değiştirebiliyoruz. Ee, flash bombasıyla can iğnesi gibi bir şey.
Is the mainframe big? Because if it's too big, we can't lift off.
Uh, no. It's regular size.
Buna evet, takalım abi.
Pick up the pace, Mason.
We're in position. Lower the winch.
Şu oku değiştirelim ya. Bu ne? Cephane. Ne yapacağım? Bağlayacağım abi. Bununla birlikte yukarı çıkacağız. Helikopterle birlikte kaçacağız. Oğlum çok açık hedefsin ya. Biraz saklan bari.
Dimitri, take us up.
Eğil meyil bir şeyler yap. Kafasını attım. Nereden? Nasıl?
Careful up there.
This winch is most uncooperative.
Come on! Pick up the pace, Belikov!
Hang on.
Hadi çıkar artık bizi buradan. Allah.
Slow down! Slow down!
Speed up, slow down. Blin, I'll handle the flying, you handle the shooting, okay?
We're clear, Dimitri. Take us home.
Hadi götür bizi artık, eve götür. Evet, burada bu bölümün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.